17 Ağustos 1999 Marmara Depremi'nin 26. yıl dönümü dolayısıyla Serdivan Deprem Şehitliği'nde anma programı düzenlendi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan anma programına katılan vatandaşlara helva ve su ikram edilirken deprem şehitleri mezarları başında ziyaret edilerek iade edildi.
Aralar oluyor. Evet. Şuralar sonrası 2000 yılı sonrası. Aşkım bu taraf.
O karanlık gecede kaybettiğimiz canlarımız, şehitlerimiz için öncelikle saygı duruşuna.
ومن أظلم ممن افترى على الله على الدين كله والذي أرسل رسوله الرحيم ولا تقولوا من عذاب أليم.
Ya Rabbel Alemin, ülkemizi, milletimizi, devletimizi görünür görünmez afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden, depremlerden, yangınlardan, kuraklıktan ve sellerden, salgın hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Efendim Abdurrahman.
Depremde kaybettim oğlumu. Kızımın düğünü olacaktı. Düğünü için davetiye getirmeye gelmişti oğlum. Ama babaannesine misafir olarak geldi.
Misafir
Cuma'dan geldi. İşte cuma biliyorsunuz zaten pazar akşamı oldu ya, pazartesi galiba Bağlayan gece.
Bağlayan gece.
Böyle oldu yani. İstanbul'da yaşıyordu.
İstanbul'dan.
Buraya misafir geldi.
Biz her sene İstanbul'dan geliyoruz buraya.
Babaannesi oturuyordu burada sadece. Babaannesini ziyarete geldi. Hem düğün davetiyesi getirmek için gelmişti. İşte takdir ilahi burada o depremin olduğu gece zaten biz İstanbul'daydık.
İstanbul'daydık biz.
Ben zannediyorum ki sadece İstanbul'da oldu deprem. Zaten elektrikler gitti biliyorsunuz hepiniz.
Bizde de İstanbul'da da kesildi.
Kesildi elektrikler, hiç televizyon yok, hiçbir şey yok, haberimiz yok. Ben sadece İstanbul'da oldu zannediyorum.
Sonra biz küçük bir radyodan duyduk. Böyle apartmanda birisi radyo açtı. Bütün Sakarya yerle bir oldu falan deyince biz direkt abime yöneldik herkes.
Yani dedim benim oğlum şayet dedim yaşasaydı dedim yani mutlaka bana haber verirdi, mutlaka gelirdi geriye yani bir şekilde gelirdi.
Arardı bir şekilde ulaşırdı.
İşte sonra buraya geldik eşimle beraber buraya geldik. O da geldik saat Ertesi gün oluyor bu. Pazartesi sabah oluyor.
Gündüz 2 gibi falan çıktık yola.
2 gibi çıktık. Gece saat 1.30-2 gibi dediği gibi geldik.
Gece 3'te önce varabildik buraya. Evet.
Tüpraş tutuşmuş. Her taraf yerle bir olmuş. Geldik, çocuğumun enkazını işte enkaz yıkılmış.
Hayır. O yaşıyor.
Babaanne vefat etmedi. Babaanne çıktı. Sağ salim çıktı o. Sonra 2 sene sonra eceliyle öldü o. Bu aynı yatakta babaanne sağ çıkıyor, dede ölüyor. Evli değildi. Gene askerden gelmişti zaten.
23 yaşında.
1,5 sene olmuştu askerden geleli. Olay böyle yavrum işte.
Vallahi neler yaşadık. Çok şeyler yaşadık ama vallahi ne bileyim çok üzüldük. Anlayamadık bile biz deprem olduğunu bile anlamadık. Evet, biz sağ çıktık. Ben de onun içindeydim. İnşaattı. Ben de şeyden çıkardılar. İnşaatın içinden çıktım ben benim hacıyla beraber. Bize bir şeycik olmadı. İşte yavrularım böyle oldu. Biz öğlen ezanında çıkardılar bizi. Çocuklar da yatsı ezanında çıktı. Çıkardılar. Evde 5 kişiydik. 3 kişi. 3 kişi vefat etti. Benim oğlum, gelinim, bir de torunum vardı 7 aylık.